Selam arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar buradayım. En çok beklediğiniz DM'den sonuç ne oldu diye sürekli soru aldığım videomun sonuç videosu ile geldim. Öncelikle beklettiğim için kusura bakmayın. Bir süre sağlık problemleri nedeniyle yeni video çekmeye ne vaktim ne de halim oldu. Hatta bambularla, bitkilerle de ilgilenemedim. Çünkü nasipse ikinci bebeğimiz geliyor. Doğuma son 2 ayımız kaldı. Bir kızımız olacak inşallah. Hamileliğim biraz zorlu geçtiği için aktif olamadım. Yeni video çekemedim. Şu sıralar biraz daha kendimi iyi hissediyorum. Tekrar yeni videolarla devam etmek istedim. İlk video olarak da sonucunu herkesin çok merak ettiği ve sürekli mesaj attığınız bambulara hangi besinler iyi geldi, bunu yanıtlamak istedim. Ne yapmıştık hemen bir hatırlayalım önce. 4 tane yeni bambu aldık ve her birini ayrı 4 şişeye yerleştirdik ve hepsine de ayrı ayrı bir besin denemesi yaptık. Ayrı besinler verdik yani. Bir tanesine hiçbir besin vermedim. Bir tanesine sıvı solucan gübresi ekledim. Bir tanesine paslı çivi, bir tanesine de sade soda ekledim belirli aralıklarla. Bu şekilde bambular için en iyi takviye besin nedir bulmaya çalıştık. Ara ara besin eklerken video çektim. Daha sonra devamını getiremedim, ilgilenemedim ama bu çektiğim videoları da ekliyorum şimdi hemen. Gelişim aşamalarını gördükten sonra direkt sonuca geçeceğim uzatmadan. Bambularımıza besin takviyesi yapalı 2 hafta oldu. 2 hafta sonunda paslı çivi verdiğimiz, suyuna paslı çivi eklediğimiz bambumuz direkt bu şekilde sarardı. Özetle paslı çivi kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Gördüğünüz gibi bambuya paslı çivi kesinlikle iyi gelmiyor. Besin takviyesine başlayalı bir ay oldu. Bir ay sonra yaprak gelişimi bu şekildeydi. Çok aşırı bir fark yok ama burada kış mevsimindeyiz. Zaten videoyu oluşturduğumda ilk besinleri verdiğimde de kış mevsimindeydik. Benim evimde kış günlerinde biraz daha az ışık alıyor. Genel olarak zaten bitkilerimde kışın gelişim biraz duruyor bu yüzden. Bambuların yapraklarında da çok aşırı bir fark olmamış ama köklerine bakacak olursak bu maden suyu verdiğim bambu güzel bir şekilde köklenmiş. Sıvı bitki besini verdiğim bambu çok iyi köklenmiş. Yani kök gelişimi çok iyi olmuş. Ama bu hiçbir şey vermediğim bambuda hiçbir köklenme olmamış. Yani bir tane mi Bir tane de mi kök çıkmaz? Yok yani, çıkmamış. Halbuki yukarıdaki bambularım da aynı yerde, aynı odada, aynı ışığı alıyor ama gayet güzel gelişiyor. Bambuda sıkıntı olabilir diye düşünüyorum ki zaten bambularım sıkıntılı çıktı. İlerleyen videolarda göreceksiniz. Hiç gelişmediler çünkü. Şimdi burada da aradan 2 ay falan geçmiş sanırım. Yine yaprak gelişimi çok çok iyi değil. Dediğim gibi bambular sıkıntılı çıktı. Yani gelişim göstermediler. Yandaki vazodaki bambuları görüyorsunuz. Onlar da aynı yerde, aynı ortamda, aynı kişi bakıyor ve aynı ışığı alıyorlar ama çok iyi bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Bambular çok fazla gelişim göstermeyince yer değiştirmeyi de denedim. Oturma odasına aldım. Ama çok bir fark olmadı. Yine bu iki bambuda, yani besin verdiğim bambularda kök gelişimi, bir tık yaprak gelişimi oldu ama besin vermediğim bambuda kök dahi gelişmedi. Bu da bambunun sıkıntılı olduğunu gösteriyor zaten. 5 ay sonra bambulardan bir tanesi bu şekilde 2 tane filiz verdi alt kısımdan. Ve ben hiç ilgilenemedim bu süre çerçevesinde. Nedenini video başında söylemiştim zaten, hamileliğim nedeniyle. Sadece bambuların yerini değiştirmiştim. Hatta besin takviyesi çok fazla yapamadım diye hatırlıyorum. Belki bir sefer falan anca yapmışımdır. Maden suyu eklediğimiz bambumuz bu şekilde 2 tane yeni filiz verdi. Sıvı bitki besini verdiğimiz bambuda kök gelişimi çok güzel bir şekilde devam etti ama yapraklarda çok aşırı bir gelişim olmadı normal derecede. Hiçbir besin vermediğim bambuyu diğerlerinin yanına aldım. Ama yine çok bir fark olmadı. Hatta kök neredeyse hiç gelişmedi diyebilirim. Bu arada bambularımın da suyu bitmiş. O derece ilgilenemedim. Ve aradan tam 11 ay geçti ve artık videoyu tamamlayıp paylaşmaya karar verdim. Hem biraz daha kendimi iyi hissediyorum. Video çekimlerime, video paylaşımlarıma devam edeceğim. Hem de sizin sorularınıza artık yanıt vermek istedim. Bambuya hangi besin verelim? Şimdi şöyle anlatayım. Bambularımız maalesef bu sürede bir de hava akımına maruz kaldı. Ceryanda kaldı. O yüzden sararma oldu iki tanesinde. Bu hiçbir besin vermediğimiz bambumuz zaten gelişim göstermiyordu. Ne kök gelişimi oldu, ne yaprak gelişimi oldu. Bu kesinlikle bambudan kaynaklı. Çünkü hiçbir besin vermesek dahi hani suyun içerisinde mutlaka gelişim göstermesi gerekiyor bambunun. Sıfır gelişimi olması, sıfır kök gelişimi olması mümkün değil. Bu bambunun sağlıksız olduğunu gösteriyor. Bambuya bakacak olursanız zaten sararmanın dışında, sararma olmasa bile kök de hiç gelişmemiş. Sadece bir kök var hala. Yaprakları da hala aynı boyda. İlk aldığım günkü gibi, yani 11 ay önce nasılsa hala aynı şekilde bambu. Bu da bambunun sağlıksız olduğunu gösteriyor. Bazen şansımıza bu şekilde çıkabiliyor bitki. Yani gelişim göstermiyor maalesef.
Özetle bambulara verebileceğimiz en iyi besin kaynağı bir maden suyu, diğeri de sıvı besin gübreleri. Maden suyunu nasıl veriyoruz? Haftada bir, yani en fazla haftada bir yeterli. Kapağını açtıktan sonra bir 10-15 dakika ilk asitinin geçmesini bekliyoruz. Daha sonra suyunu ekliyoruz. Bu arada bu bambumda da sararma olmuştu. Sararan kısmı kesip mumladım. Bu şekilde bambuyu kurtardım. Aradan da bir iki hafta falan geçti. Gayet güzel sararma durdu ve gelişim devam ediyor. Maden suyu değil de gübre vermek isterseniz de bu sıvı solucan gübresini özellikle önerebilirim. Veya da bu genel kullanım amaçlı sıvı gübreler oluyor. Onlardan da verebilirsiniz. Ayda bir sefer, en fazla ayda iki sefer bir kaşık suyuna bir kaşık ekleyecek şekilde vermeniz yeterli olacaktır. Bunun dışında bambularınıza kesinlikle çivi veya da paslı çivi, bozuk para, tarçın, şeker vesaire eklemenizi önermiyorum. Özellikle tarçın ve şeker çok deneniyor ve o da kökte çürümeye neden oluyor veya da direkt sararmaya neden olabiliyor. Bir sonraki videom bambuda kökten sararma sorunu, kökten çürüme sorunu nasıl çözülür onunla ilgili olacak. Bambu çoğaltma nasıl yapılır? Veya da bambu çoğaltmaya çalışıp bambusunu öldüren de çok fazla. Bununla ilgili de çok soru alıyorum. Bununla ilgili de bir video düzenlemeyi düşünüyorum. Buradaki bambularımı görüyorsunuz. Çoğaltmak için ayrılmış bambular. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, destek için beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.